FBI ajanları bunun için otomatik pilot eğitim alırlar. Yani kaslarını durumlara göre değiştirebilmek ve eğitebilmek için. Tabii ki sen de hayatında bu prensibi kullanarak vücudunu işine yarayabileceğini düşündüğün şekilde kaslarını eğitebilirsin. İşte bunların her biri bilinçaltı programlama, beden dili ve motivasyon üçlemesinin en uç ve en derin konusudur. Ve hayatını kökten değiştirebilecek ender bilgilerden biridir. Tabii ki kıymetini net olarak bilirseniz ve bu kanalı takip ediyorsanız çok şanslısınız. Çünkü hayatınız yeni baştan başlayabilir. O halde şimdi hemen kendimize bir soru soralım. Bugün bedenimi hangi alışkanlığın içerisine sokarsam o alışkanlık beni yarın zihinsel olarak istediğim yere taşıyabilir. Bu soru bedeninizi nasıl eğiteceğinizle ilgili size muazzam ipuçları verecektir. Ve tabii ki bu videoyla ilgili yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Ve emin olun bu ilk adım dev bir zihin programınız olabilir. Şunu unutma, zihnini programlamak beden dilini hizalamakla başlar. Ve bedenin değiştikçe zihnin de yeni haline uyum sağlayacaktır. Eğer bu videodaki teknikleri beğendiysen ve hayatında bir nebze olsa yankı bulduysa, şimdi hayatını çok yönlü olarak değiştirmeye başlayabilirsin. Ve bu düşüncenin kararlılığı olarak da yorumlarda başlıyorum diye yazın.